Eğitim Merkezimizde pek çok alanda mesleki kurslar verilmektedir. Bunlardan bir tanesi ve son yıllarda çok ilgi gören alanlardan bir tanesi de amigurumi örgü bebekler sanatıdır. Burada kursiyerlerimiz, usta öğreticilerimiz nezaretinde bu sanata ait olan bebek türlerini icra etmektedirler. Ve elde edilen bu ürünler yurt dışından çok ciddi ilgi görmektedir. Bu da gerek kursiyerlerimizin, ülkemizin ev ekonomilerine, gerekse sosyal hayatlarına ciddi bir şekilde katkı sağlamaktadır. Biz de Adapazarı Halk Eğitim Merkezi olarak bu kurslara çok önem vermekteyiz ve elimizden geldiği kadar tüm imkanlarımızla yaygınlaştırmaya gayret etmekteyiz.
Öğrencilerim burada yurt dışına ördükleri bebekleri pazarlayarak aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Havayolu şirketlerindeki bazı hediyelik eşya bürolarıyla anlaşıp hediye ettiklik malzemeleri oraya gönderiyorlar. Satış yapıyorlar, aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar.
Yani belirgin olsun.
Dünya çocukları ile ilgili 23 Nisan etkinliklerinde Dünya Çocukları bebekleri ördük. Tasarımlarımız var, özel kişisel tasarımlarımız kişiye uygun. Derviş bebekler yaptık, Yunus Emre sergisi ona uygun tasarım bebek ördük. Çeşitli etkinliklerde farklı bebeklerle birlikte kursumuza katkıda bulunmaya çalıştık.
Ben birkaç yıl önce trafik kazası geçirdim. Bir sene falan ellerimi kullanamadım. Yani çok kırığım, çok fazla kırığım vardı ellerimde. Sonra fizik tedavi falan iyileştikten sonra bu elim tam kapanmıyordu. Bu örgüye başlamayı düşündüm işte. Bana bir terapi oldu. Hem terapi oldu hem aynı zamanda elime çok iyi geldi. Beynim boşaldı. Ruhsal açıdan yani çok iyi, çok tavsiye ederim herkese. Şöyle Hollanda'ya yolluyorum. Hollanda'da bir arkadaşım var. O sürekli sipariş veriyor, ona yapıyorum.
6 sene önce MS hastalığına yakalandım. Fiziksel olarak bayağı moralmen yıkıldım. Buna 4 ay önce bu oyuncak örmeye başlamaya karar verdim. Gerçekten de başladığım günden beri bana çok iyi terapi geldi. Sağlığımda düzelmeler oldu. Çok memnunum başladığıma.
Yaptığımız ürünleri yurt dışına, yurt içine pazarlamada bulunuyoruz. Özellikle Almanya, Hollanda, Fransa, İngiltere'de yaşayan Türk vatandaşlarının aracılığıyla oradaki çevrelerinin yardımıyla hem ülke ekonomisine hem kendi ekonomimize katkıda bulunmak için katkıda bulunuyoruz ve bunu yaparken bireysel olarak da yaptığımız zamanlar oluyor. Yetiştiremediğimiz zamanlarda ise diğer arkadaşlarımıza paslaşarak hep birlikte ortaklaşa yaparak biz bu ülkelere bunları gönderiyoruz ya da yurt içinde ya da yurt dışında bu şekilde işlemler yapıyoruz.